Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Okyanus. Bugün sizlere Clash Royale'de ayna ile yansıtılan bir kartın iksirini nasıl düşük göstereceğinizi anlatacağım. Hemen anlatıma geçelim. Öncelikle bir deste dizmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buraya küçük üniteler koyarsanız daha iyi olur esas kartımıza ulaşmak için. Mesela esas kart olarak ben Pekka'yı koyacağım ve aynayı koymayı da unutmuyoruz tabii ki. Şimdi arkadaşlar eğitim maçına girelim bir tane. Burada göstermek daha kolay. Öncelikle aynamız burada. Pekka'mız da hazır. O yüzden hemen aynamıza ulaşmak için mızraklı goblinleri bırakıp bekliyoruz. Arkadaşlar yapmamız gereken şey şu. Arkadan Pekka'yı koyuyoruz. Yani direkt karta dokunup bırakacağız. Ondan sonrasında aynayı hemen çekip buraya bırakacağız. Hemen gösterelim. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öndeki koyulamadı fakat 4 iksir olarak görülüyor. Ama tabii ki sadece göstermek için bu. Yani yoksa 4 iksire koyulmuyor gerçekten de. Evet, başka bir kartla daha deneyelim. Bu sefer mesela dev iskelet olsun. Kullan diyelim. Gördüğünüz gibi hemen tekrardan girelim eğitim kampına. Aynamız burada. Dev iskelet de dibimizde. Aynı şekilde arkadaşlar arkadan koyup hemen aynayı sürükleyip bırakacağız. Gördüğünüz gibi koyulmadı fakat yine 4 iksir olarak görünüyor. Nasıl çalışıyor bilmiyorum. Bazen 3 iksir oluyor, bazen de 4 iksir oluyor. Onu çözmeye çalışacağım. Fakat bu kadar yani, fazla zor bir şey değil. Amaç da tabii ki her zamanki gibi eğlence yani. Herhangi oyuna zararı yok. Bu yüzden de paylaşmakta sakınca görmedim. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bundan önceki oyundaki sıkıntı olan kart şişirme videosunu hala izlemediyseniz açıklamada da linki var. Ekranda da koyacağım. Tıklayarak ulaşabilirsiniz. Umarım eğlenmişsiniz arkadaşlar. Bu da böyle bir video oldu. Daha fazla böyle videolar için abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Yapamazsanız yorum atabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışacağım. Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler.